Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün FIFA videosuna devam ediyoruz. Paket açılışı yapacağız. Yaz Star'ı etkinliği geldi. Summer Stars diye geçiyor. Bir bakalım hangi oyuncular var. Evet. Gerçekten harika kartlar var. Ronaldo 99. Hani belki de oyunun en iyi kartı olabilir. Zaten 99'luk yani en yüksek geldi. Ronaldo'nun bu seneki kartı olarak. Yani Totti kartından daha yüksek 99. Bayağı iyi kart olmuş gerçekten. Messi 99, o da muazzam. Gerçekten ikisi harika. De Bruyne 98, felaket bir şey olmuş. Bu nasıl bir kart? Cidden felaket bir şey olmuş bu kart. Yani hızı falan harika olmuş. Tots kartına göre hızı kat kat daha iyi olmuş. Defans da var. Modric'in kartı da gayet iyi duruyor. Richarlison bu da şık duruyor gerçekten. Isak aynı şekilde. Yani en temel kartlar bunlar. Alttaki kartlar da yine kötü durmuyor. Yani gerçekten çok güzel kartlar var. Bakalım bunlardan açabilecek miyiz? Bir deneyelim. 24 tane paketimiz var arkadaşlar. Önce şu promosyondan bir Jumbo Nadir'i deneyelim. Belki bir şey çıkar. Paramız yok ama bir deneyelim şansımızı. Walkout. Evet, bir şey yok. İspanya. Neydi o? Sergio İkon çıktı. Oo, inanamıyorum. Fernando Hierro. İkon çıktı arkadaşlar. İnanamıyorum, şok oldum gerçekten. Ama işte paramız yok bu paketi almak için. Hierro 200 bin. 100 bin alsak karımız var. Gerçekten inanamıyorum. Yani normal bir paketten ilk defa ikon açtık bu sene. Belki de birkaç yıldan beri anca açıyoruz. Hani iyi bir ikon değil ama sonuçta ikon. Satın alabilirsek o paketi alacağız. Hierro bize kar getirir çünkü. Evet arkadaşlar, normal paketlerimize geçiyoruz artık. Yakında da 92 artı ikon paketi gelecek. Onu açacağız yakında. Evet, Jumbo Nadir, pardon, Jumbo Premium 6 paketiyle başlayalım. Umarım güzel şeyler çekeriz. Ama Walkout'lu olan paketler var. Evet, ilkinden bir şey çıkmıyor.
Evet, geçiyoruz hızlıca. Evet, Jumbo Premium altın paketine devam ediyoruz. Arkadaşlar, videolarımıza biraz destek verirseniz gerçekten sevinirim. Yani elimden geldiğince emek vermeye çalışıyorum ama çok az izleniyor son videolar. Yani biraz da taleplerde bulunursanız hani dediğim gibi yeni oyunlar çekeceğim. Evet, altın oyuncu paketiyle devam ediyoruz. Evet, bir şey yok. Evet, Premium altın oyuncu paketiyle devam edelim. Evet, yine bir şey yok. Daha bordu göremedik. Evet, Premium altın oyuncu paketi devam ediyoruz. Cidden promosyondan paket en üzerinden ikon çıkartmamız bayağı şaşırtıcı oldu. Yani gerçekten efsane bir ikon çıkarsaydık ama alamasaydık çok üzülürdük. Paramız yok çünkü. Yani alamasak da en azından diyeceğiz ki yani kötü bir ikon çıktı. Evet, walkoutsuz board var mı? Walkoutsuz boardsuz devam ediyoruz. Evet. Küçük üst düzey altın oyuncu paketiyle devam ediyoruz. Maalesef yine yok. Board da göremiyoruz. Küçük üst düzey altın oyuncu paketi tekrar devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar, hafta sonundaki ödüllerinden kırmızı peki ben açtım, zaten iyi bir seviyeye gelememiştim. Ruben Dias'ı çektik. Ondan o da 87 artı paketine vermiştim diye hatırlıyorum. Evet, nadir altın paketi. Çok zor bir şans bu paket.
Walkout. Arjantin. Ve o Dybala mı? Gomez. Olsun. Nadir altın paketinden çok zor bir şans dedik. Walkout çektik. Oo, yanına Donnarumma. Çok güzel. Çok güzel. Gerçekten çok şanslı. Gölge de yaparmış. Gerçekten çok güzel bir paket. Nadir altın paketi için. Evet. Mega paketteyiz. Draft paketimiz de varmış. Mega'da walkout yok, board yok. Şu draft fişini bir aradan çıkartalım. Evet, devam ediyoruz. Mega'dan devam edelim. Sırayı bozmayalım şu anlık. Mega'da bir şey yok. Board var. İspanya sağ kanat. Porto mu? Evet. Porto geliyor. Şu an tabi 83'ler de para ediyor. Evet, nadir mega paket. Hadi bakalım. Maalesef. Board var. Odegaard. Evet, üst düzey altın gümüş oyuncu paketi. Oo, kaç tane varmış? 4 tane var sanırım. Birinden walkout çeksek var bir dördünden. Bakalım yazın starını çekebilecek miyiz? Bu paketlerin arasından. Üst düzey altın oyuncu gümüş paketiyle devam ediyoruz. Evet, bir şey yok.
Şu 75'leri bir aradan çıkartalım. Hızlı geçtim. Oo, Alderweireld. 85 rating. Gayet temiz. 85'i geçemiyoruz zaten 75'te. 85 açmak da büyük mucize ama 85'i daha geçemedim. Niye hızlı geçelim? Çok iyi, çok iyi. Cidden çok iyi. 83. Yine hızlı geçtik. Evet, yine 83. Trap çok iyi. Çok iyi çekiyoruz gerçekten 75 artı. Evet, geriye güzel paketler kalacak. Yine hızlı geçtik. Bir 83 daha alır mıyız? 81 Iniesta olsun. Evet, geriye zaten güzel paketler kaldı arkadaşlar. Şu üst düzey altın gümüş oyuncu paketini açalım. Maalesef bir şey yok. Evet, bunu da açalım. Ondan sonraki paketler çok kritik. Evet arkadaşlar. Kritik paketlere geldik. İlk önce 81 artı 7 paketi açalım. Bakalım walkout muhtemelen olacak bu pakette. Olmayabilir tabi. Walkout yok. Yani nasıl yok anlamıyorum. Flashçı. Yani walkout olmaması kötü. Evet, tekrar Iniesta. Evet, bu iki pakette zaten 87'de Banko walkout var ama diğeri garantisi yok. Evet, bunu açalım önce. Bakalım. Yazın çekebilsek çok iyi olur ama walkout yok, normal walkout. Fransa kaleci Lloris. Maalesef. Yazın starından çekemiyoruz. Oo, yanında Summer var. Depay, Goretzka, fazla 83 var.
Lan ne yapalım, yine de iyi sayılır. Daha iyi çekebilirdik tabii arkadaşlar. Evet, Hiero'yu gerçekten alabilseydik paramız olacaktı biraz ama. Evet arkadaşlar, yollayalım. 3.87 artı reytingli oyuncu. Bakalım ne gelecek. Walkout zaten. Ah be, yine yok ya yazın starına. Brezilya. Kaleci Ederson. Yani 87 arttan Ederson çekmek de çok kötü bir şey ya. Bir sürü oyuncu verdim bu paket için ben. Bak çok kötü ya. Çok kötü ya. En düşüğü veriyor zaten. Evet arkadaşlar, maalesef umduğumuzu alamadık. Yani normal walkout'ta açtık. En azından ikon çıkardık ama paketin üzerinden ama olmadı. Yine istediğimizi alamadık. Yani etkinlikten çıkartamadık. Artık yani başka paketlerde şansımızı deneyeceğiz. Hafta sonu ligi videolarına devam edeceğiz arkadaşlar. İkon paketini de açacağız yakında. Tamamlayacağız o görevleri. Arkadaşlar abone olmanızı bekliyorum. Yani lütfen, çünkü biraz yoğunlaşmamız lazım yavaş yavaş. Abone sayımız aynı kaldı ve videolarımız da çok az izleniyor. Hani aboneler de az izliyor bu ara. Hani videolarımızı izleyip yorumlarınızı bekliyorum. Hem videolarla ilgili hem beklentilerinizle ilgili, yani ne oyunlar istersiniz ya da nasıl tavsiyelerde bulunursanız beklentilerinizi, desteğinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.